Herkese selam. Enerji kasıyordum ve çok saçma sapan elde edilen bir bilgiye denk geldim. Ben kanser oldum, siz olmayın istedim ve bu yüzden sizlerle paylaşacağım. Macera Günlüğü, Kuzey Calpheon Macera Günlüğü'nde Kadim Harabelerin Mağaraları ve Hazineleri adında bir tane bilgi var. O da çok saçma sapan bir şekilde elde ediliyor. Bunun nasıl olduğunu size anlatacağım şimdi. Buraya geliyorsunuz. Şuradaki harabe örümceğini esas alarak burayı bulabilirsiniz. Bilgiden açtığınızda görünecektir. Bu patikayı kullanarak em, şuradaki silindir harabe ağaçlarını keseceğiz. Peki silindir harabe ağaçlarını kesince ne elde edeceğiz? Kadim mimari parça diye bir şey var. İki tanesini birleştirdiğinizde size bir anahtar veriyor. O anahtarla da boss gibi bir şey çağırıp onu kesiyorsunuz. Bize o boss'tan e, üç kere kesebilecek şekilde altı tane kadim mimari parça lazım. Ben de tam yerlerini hatırlayamadığım için yani aşırı saçma bir şey. Bakın bir tane elde ettik. Bundan iki tane olması lazım ki birleştirip anahtar elde edelim ve o boss'u keselim. Ben Arşa'ya geçtim. Arşa'da olmam bir işe yarıyor mu bilmiyorum ama ufak bir şans veriyorsa bile buna değer diye düşündüm.
Bir tane daha elde ettik. Şimdi birleştirebiliriz. Birleştirdiğimizde gördüğünüz gibi bu anahtarı elde ettik. Sağ tıklıyoruz ve götürdüğü yere gidiyoruz. Buraya gelip tekrar anahtara sağ tıklayarak bu canavarı çıkarıyoruz. Öldürdüğümüzde size taş parçası verecek. Şu an ilk taş parçamızı attı. üç tanesi olma, üç tane olması gerekiyor. İlk taş parçası, ikinci taş parçası, üçüncü taş parçası diye. Bu şekilde üç parçayı birleştirdiğimizde de kadim tasarımlı litograf elde edeceğiz. Ona sağ tıklayınca bize bir görev veriyor. Görevin adı da Kadim Harabeler Hazinesi. Bu şekilde o bilgiyi elde edeceğiz. Görev kadim harabelerde saklı olan hazineyi bulun diyor. Bunun için buraya geliyorsunuz ve buradaki mağaraya giriyorsunuz. Zaten görev sizi götürüyor ama ben yine de göstermek istedim.
Halt! Only the investigators.
What do you mean? We're archaeologists.
Judging by the
What's your You said that you don't know us.
What's your There's no point standing here all day. You're not getting in.